Tıpkı notaların kurallı bir şekilde peş peşe gelerek melodileri oluşturması gibi renkler de belli bir oranda yan yana gelerek manzaraları oluştururlar. Şu gördüğümüz romantik gün batımı aslında milyonlarca farklı dalga boyunda ışığın gözümüze yansımasından ibaret. Eğer dünyada hiç ışık olmasaydı muhtemelen şöyle bir deneyim yaşıyor olurduk. Melodideki ses titreşimlerini açıklamak daha kolay olurdu. Çünkü herhangi bir şarkıdaki nota sayılamayacak kadar çok değildir. Ama konu renkler olunca işim bir nebze daha zorlaşacak. Çünkü daha tam kanıtlanamasa da insan gözünün ortalama üç yüz yirmi dört milyon megapiksel olduğu düşünülmektedir. Şimdi nasıl bu kadar net görüyoruz? Renkler nedir ve insan psikolojisini nasıl etkiler? Hadi gelin hep birlikte inceleyelim. Teknik anlatıma geçmeden önce gelin ufak bir oyun oynayalım. Şimdi ekranda gördüğünüz meyve tabağındaki meyvelerin renklerini tahmin etmenizi istiyorum. Siz de kırmızı bir elma, sarı bir limon ve turuncu bir portakal görüyor musunuz? Peki ya bu resimde hiç sarı tonu kullanılmadığını söyleseydim? Haliyle turuncu portakallar da yoktu. Aslında sadece kırmızı ve gri renkleri vardı. Ama gözünüz limonu hep sarı görmeye alıştığı için aradaki ton farkını kendi istediği şekilde doldurdu. Beynimiz her şeyi genelleyerek öğrenir. Yani gördüğümüz şeyin daha önceki deneyimlerimize uygun olması o an doğru olmasından daha önemlidir. Limonu ömrü boyunca sarı, portakalı ise turuncu gören beyniniz hiç fark etmeden resme kontrast ekleme gereği duydu. Çünkü kayıtlı tüm bilgilerini tazelemektense ufak bir resmi değiştirmek daha kolay. Peki nedir bu renkler? Biz bunları nasıl algılıyoruz? En basit tanımıyla renkler ışığın nesneye çarparak gözümüze yansıması. Yani gördüğümüz yeşil bir yaprak aslında yeşil dışında her rengi içinde barındırır. Yani onları emer. Yansıttığı tek rengi de biz onunla ilişkilendiririz. Renklerin ne olduğunu bize açıklayan klasik fiziğin babası Yüce Newton'dur. Newton da diyebiliriz. Genelde öyle diyoruz zaten. bin altı yüz yetmişte ilk defa güneş ışığını bir elmas prizmanın içinden geçirerek renkleri ayrıştırmayı başardı. İşte bu deneyden sonra gökkuşağını meleklerin bir sırrı değil de aslında ışığın bir kırılması olduğu ortaya çıktı. Daha sonra bu deneyi Pink Floyd albüm kapağında kullandı. Şimdi de Kadıköy'de her üç kişiden birinde bu dövmeyi görebiliyoruz. Daha sonra modern fizik bunu biraz daha bilimsel bir temele oturtup renklerin dalga boylarını ölçmeyi başardı. Böylece renkler göreceli olmanın dışında bilimsel bir tanıma oturdu. Şöyle bir tabloyla evrensellik kazandı. Mesela yedi yüz nanometre ve altı yüz otuz beş nanometre arasına kırmızı dedik. Ve altı yüz otuz beş nanometre ile beş yüz doksan nanometre arasında turuncu dedik. İşte elimizde böyle kesin veriler olmasaydı Demin yaptığımız deneyi daha çok tartışabilirdik. Ama şu an kırmızı olup olmamasını kanıtlayacak bir veri var elimizde. Dalga boyları. Yani insan gözüyle görebildiğimiz renkleri böyle tespit edebiliyoruz. Eğer hiçbir yansıma yoksa buna siyah yani karanlık ve tüm dalga boyları aynı anda yansıyorsa buna da beyaz yani ışığın kendisi diyoruz. İşte bu yüzden siyah ve beyaz renk sayılmıyor çünkü dalga boyları tespit edilemiyor. Tabii bunlar insan gözüyle görebildiğimiz ışık yansımaları. Bizim göremediğimiz skalamızın dışında kalan birçok dalga boyu var. Mesela bu güzel çiçekleri bir arı nasıl görüyor göstermemi ister misiniz? Böcekler kızılötesi ışınlara bizden daha duyarlıdır çünkü hayatta kalacak besinleri toplamalarını sağlar. Mesela arı bu şekilde polenleri daha net görebildiği için polen toplayıp bal yapabiliyor. Ya da sivrisinekler kan akışını çok net bir şekilde gördüğü için nereyi sokacağını bir çırpıda keşfedip işini bitirebiliyor. Yani anlayacağımız her canlı hayatta kalabileceği kadar görüyor. Daha fazlası evrimle eleniyor. Yani sadece farklı canlılarda değil aslında. Kendi türümüz içinde de renk algımız değişebiliyor. Renklerle ilgili sosyal medyada şöyle bir tablo görmüştüm. Bu komik ama gerçek. Ama komik. Erkekler detayları ve hareketli objeleri, kadınlarsa renkleri ve kokuları daha iyi algılarlar. Bunun da tabii ki evrimsel bir açıklaması var. Bizim dünyada geçirdiğimiz zaman sayılı olsa da beyin yapımız D N A'mızla birlikte atalarımızın milyonlarca yıllık deneyiminden oluşmakta. O yüzden her videoda sistemimizi çözmek için bulabildiğim kadar eskilerden bilgiler bulmaya çalışıyorum. Avcı toplayıcı zamanda erkekler avcılık, kadınlar da genel olarak toplayıcılıkla uğraştığı için böyle bir özellik geliştirdik aslında. Erkekler hareketli cisimleri daha iyi algılamaya evrildiler. Çünkü doğada hızla koşan hayvanları yakalamak onların işiydi. Kadınlar da toplayıcılıkla uğraştığı için bir meyvenin olgunlaşıp olgunlaşmadığını ya da zehirli olup olmadığını ayırt etmek için tonlar konusunda uzmanlaşmaları gerekiyordu. Çünkü meyvelerin tonlarından kaç gün bozulmadan saklayabileceklerini kestirip böylece mağaraya taşıyıp taşımama konusunda karar vermeleri önemli bir etki yaratıyor. İşte şimdi kusursuz kombin ve makyaj yapmamızı sağlayan bu özelliğimiz bu şekilde gelişti. Şimdi gelelim renklerin psikolojik etkisine. Videonun başındaki meyve tabağı deneyini hatırlıyorsunuz. Beynimiz genelleyerek öğrenir demiştik. Aslında renklerin psikolojik etkisi de tam olarak bununla ilgili. Pavlov'un köpeği deneyini bilirsiniz.
Bilmeyenler için de hemen anlatayım. Pavlov köpeğine yemek verirken aynı anda zil çalar ve köpek yemeği görünce salya salgılamaya başlar. Pavlov ikinci kere köpeğine yemek verirken zili çalar ve köpek yemeği gördüğü için yine salya salgılamaya başlar. Bunu tekrar ve tekrar ve tekrar yapmaya devam eder. Daha sonra yemek vermeden zili çalar ve köpek yemeği görmemesine rağmen salya salgılamaya başlar. Çünkü artık beyni zili ve yemeği genellemiştir ve biri gelince diğerinin de geleceğine emindir.
İşte renklerin psikolojik etkisi tam olarak bundan ibaret. Rengi en çok gördüğü nesneyle bağdaştırıyor ve artık nesne ortadan kalksa da renk ona onu çağrıştırıyor. Şöyle anlatayım. Mesela kırmızı gördüğümüzde aklımıza et ve kan geliyor. Bu yüzden direkt biftek görmesek bile kırmızıyı gördüğümüzde acıktığımızı hissediyoruz. Tüm fast food zincirlerinin kırmızı renkli dekore edilmesinin nedeni de budur. Reklam sektörü bu satış psikolojisini çok iyi bilir ve kullanırlar. Eğer siz de ürününüzde ya da kıyafetinizde, imajınızda renklerin etkisini kullanmak isterseniz birkaç rengin neyi çağrıştırdığını hep birlikte inceleyelim isterseniz.
Sarı dediğimizde aklımıza ilk olarak güneş, bizi ısıtan ve enerji veren bir renktir. Karşı tarafa coşku, enerji, mutluluk, neşe gibi çağrışımlarda bulunur. Hızlıdır. Bu yüzden taksilerde genel olarak sarı renk kullanılır. Bu gideceğiniz yere daha hızlı gidebileceğiniz imajı verir size. Siz de enerjik görünmek istediğiniz bir gününüzdeyseniz ya da böyle bir iş yapıyorsanız sosyal medya ya da outdoor sporlar gibi logonuzda sarı rengi ağırlıkla kullanabilirsiniz. Turuncu da güneşin doğarkenki ve batarkenki rengidir. Etkileri sarıya yakındır ama daha baskındır. bin dokuz yüz yetmiş dört yılı Dünya Kupası'nda Hollanda milli takımı turuncu bir renk tercih etmiştir ve, ve teknik direktörleri bir açıklamasında takımının sahadaki diğer oyunculardan daha fazla göründüğünü iddia etmiştir. Turuncu baskın ve sayıca çok imajı verir ve herkes içindir. Yani her kitleye hitap edecekseniz markanızda turuncu logosunu kullanabilirsiniz. Kırmızı etkisi en çok bilinen ve en çok gördüğümüz renk muhtemelen. Çünkü gıda ile ilgili birçok marka kırmızı rengini baskın olarak kullanıyor. Benim aklıma gelen şu an Coca-Cola, McDonald's, Burger King, Popeyes, K F C, Lay's, Ülker, gıda ile ilgili yedirmek isteyen her marka bu rengi kullanmadan geçmez. Acıktırır, iştah açar, nabzı hızlandırır, uyku getirtmez. Bu yüzden gece kulüplerine de çok kullanılır. Heyecan ve tutkunun rengidir ama uyku kaçırdığı için siz yine de yatak odanızı o renklerde dekore etmeyin. Kırmızı yakından çok dikkat çekicidir ama uzaktan pek dikkat çekmez. Bu yüzden polis lambalarının yarısı kırmızı, yarısı mavidir. Kırmızı yakında dikkat çeksin diye, mavi de uzakta dikkat çeksin diye. Batı yerleşkelerine mesela uçakların çarpmaması için binaların üstüne ışık konur ya.
Onlar genelde mavi kullanılır. Ama ülkemizde neden bilmiyorum ısrarla kırmızı kullanılmaya devam ediyor ki bu yanlış çünkü kırmızı uzaktan dikkat çeken bir renk değil. Mavi kırmızının tersi olarak sakinleştirici bir renktir. Kan akışını yavaşlatır ve yüksek enerjiyi dengeler. Bu yüzden nazar boncuğunda mavi renk kullanılır. İntiharı azalttığı için köprü korkuluklarının da maviye boyandığına dair bir yazı okumuştum ama ne kadar doğrudur bilmiyorum. Ne kadar etkilemiştir onu da bilmiyorum. Koyu tonu kozmik bir renktir. Sonsuzluğu, otoriteyi ve verimliliği canlandırır. Bu yüzden takım elbiselerin çoğu lacivert tercih edilir. Ya da güven vermek isteyen sigorta firmaları bu rengi logolarında tercih eder. Aynı zamanda az önce polis ışıklarında söylediğim gibi uzaktan çok dikkat çekicidir. Marie Claire dergisinin araştırmasına göre en çok satan sayıların kapakları mavi ve lacivert tonlarındaki sayılarıymış. Yeşil bize doğayı, sağlığı ve canlılığı temsil eder. Bu yüzden hastanelerin, diyetisyenlerin iç dekorlarında bu rengi sıklıkla görebilirsiniz. Aynı zamanda iştah kapattığı için diyet ürünlerde yeşil ve maviyi bol bol tercih ederler. Hatta çoğu zaman ikisini aynı anda tercih ederler. En çok huzur veren ve uyku getiren renktir. Bu yüzden yatak odanızda bol bol kullanabilirsiniz. Ama çalışma odanızda bu rengi kullanmaktan kaçınmalısınız. Siyah hırsı, tutkuyu, gücü temsil eder. Aslında siyah herhangi bir renk olmadığı için kültürden kültüre etkileri değişir. Mesela Japonya'da mutluluğu temsil ederken daha batı medeniyetlerinde matemi, yası temsil eder. Daha kuzeyde de asillerin ve kraliyet ailesinin giydiği, kullandığı bir renktir. Son olarak beyaz da saflığı, istikrarı, duruluğu ve güvenilirliği temsil eder. İş görüşmelerinde tutarlı ve kalıcı bir izlenim bırakmak isterseniz bu rengi tercih edebilirsiniz. Ya da bir ifşanız çıktıysa saflığınızı vurgulamak isterseniz yine basın görüşmesinde beyazı tercih edebilirsiniz. Genel olarak renklerle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.